Merhaba arkadaşlar. İşte burası benim mezun olduğum üniversite. Ben yukarıdan bu video çekiyorum. Üniversitenin ismi Jamia Millia Islamia. Bunun tercümesi şu şekilde. Yani Milli Jamia Millia Islamia. Milli İslamik, yani Milli İslam Üniversitesi. Bunun kurucusu bir Müslüman idi ve 1920'de Yeni Delhi'de bu üniversite bir okul şeklinde kuruluyor. Sonradan kolej şeklini alıyor. Ve bu şekilde Hindistan'da bir merkezi üniversite olma unvanını kazanıyor. Ve merkezi devletten parası da alıyor, yani bütçesi. Ve Hindistan'da şu an birinci sırada bu Jamia Millia Islamia Üniversitesi. Yani Jamia Hindistan'da en önde gelen bir üniversite. 20 bine yakın öğrenci bu üniversitede kayıtlı. Ben de işte buradan mezun oldum. Arkadaşlar, şu binada Türkçe dersleri gördüm. Ve diğer fakülteler de buralarda. Şu an bu bina var ya, mühendislik fakültesindeyim ben. İşte bugün camia nasıldır onu gösteriyorum size. Üniversite içinde bir tane cami de bulunuyor. Caminin minaresi bu. Arkadaşlar, fizik bölümü burası. ऊपर से ले चुका हूँ. Kampüsün manzaraları nasıldır onu gösteriyorum. Bakın, biz buralarda bir zamanlarda oturuyorduk. İşte karşıdaki bina nanoteknoloji bölümü. Elektrikli bir araba geldi. İşte Bu binada İngilizce dersi görüyorduk. Derslik bu. Görüyor musunuz? Ezan okunuyor bu arada. Burası arkadaşlar, burası merkez yemekhanesi. 2, 2, 4, 4, 5 tane yemekhane bulunuyor. Bir tane burada. Oh, hangi kamyon bu kadar ses çıkarıyor ya? Toba toba. <laughs> Arkadaşlar, burası benim en sevdiğim yer. Ben her gün buralara giriyordum. Ben buradan 2016'da mezun oldum. Sonra Türkiye'ye gittim. İşte siyaset bölümü. Gülistan'ı Galip yazıyor. Gülistan şey demek, yani bahçe demek. Galip, yani Galip Hindistan'daki en ünlü bir şair. İşte onun heykeli burada bulunuyor. Galip amca olarak da biliniyor bu. Çaça Galip. Bu Galip, yani bunun şiirleri Türkçe'ye de çevrilmiş. Yani Side Nasruddin Hoca var ya, o kadar değerli bir şair. Nasruddin Hoca bir fikracı, bir bilim adamıydı ya da bir sufi. Bu bir şair idi. Ve Urdu dilinde o kadar güzel, anlamlı şiirler yazıp gitti ki Galip zamanından sonra çok şairler doğdu ama kimse Galip'e kadar ünlü olamadı. Burada da bir şiir yazıyor. Ben okumaya çalışıyorum. Cam her zarra sarşar tamanna mujse, kiska dil ho, kiska dil yun ke do alem se lagaya hai mujhe. Arkadaşlar, ben okuyabildim ama her şeyi çevirmek zor olur. Cam her zarra. Cam yani dünyada her zerre. Şarşar tamanna mujse, yani benimle ilgilenen. Ben çevirmeyeyim çünkü yanlış olacak. Benim Urducam zayıf. İşte giriş kapı buradan.
Çok büyük bir üniversite arkadaşlar. 5 yani 1, 2, 3, 3 kilometrelik alanda yayılan bir üniversite. Azan okunuyor bu arada.